Evet, turna balıkları pişiyor. Bugün e, yani öğleni saat üç dört gibi şu an. Öğleni böyle geçiştireceğiz. Akşama çünkü yine bir havuz partisi var. Yine davetliyiz. Akşam gezmeye gideceğiz. Hep beraber ailecek. Bunu öğlen atıştırması olarak pişiriyorum şimdi. Ondan sonrasına bakacağız artık. Bayağıdır uzun süre, süredir de böyle bir turna balığı, turna balığını pişirmemiştim. Böyle denk geldi. Deniz balığı istemiştik. Havuz balığı olmasın diye. İyi oldu, denk geldi. Yanına da birazcık bir domates, biraz da soğan, kırmızı soğan da kestim. Böyle atıştıracağız. Soğanları da böyle hazırladım. Domatesleri de böyle hazırladım. Balığın yanına. Evet, şimdi mangala geldik, Kuşadası'na. İşimiz vardı. Bugün <clears throat> hastaneye gitmiştim. Hastaneden e, geçerken hastanede e, işimiz olduğu için gelmiştik. Geçerken de burada yemeği yiyip, yiyip geçelim dedik. Böyle hazırladım. Şimdi mangalı mangal gelecek. Bugün ailecek oturalım dedik hep beraber. Üç tane meze seçtik. Meze gibi bir şey, yoğurtlu. Bu da patlıcan közlemesi. Bu da e, patlıcanın kavurması. Bu da normal bir salata. Tabakları koyuyorum şimdi. Ama güzel, burayı senelerdir ara ara geliyoruz. Yani yaz olduğu zaman, yaz olduğu zaman ara ara geliyoruz. Yani öyle çok, çünkü iki saatlik uzaklıktayız biz buraya. Tuzları da öyle pakette verdiler. Şimdi geçtim mangalın başına. Doktordan dönüşte şey yapalım dedik. Buraya gelelim dedik. Şöyle yavaş yavaş Batuhan'ın kanatlarından başlayalım bakalım. Bu sıcakta da bu mangal da gitmiyor ama sıcak alev vuruyor insanın yüzüne.
İlk önce kanatlardan başlayayım dedim. Sonra arkasından da sucukla şişlere geçeceğim şimdi. Burası güzel bir yer aslında. Geniş. Bayağı bir değişmiş. Bir senedir gelmiyorduk. Değişmiş bayağı. Kalabalık var bayağı gene. Gözlerimdeki ağrı daha geçmedi. O yüzden işte gelmiştim. İnşallah bakalım Perşembe günü iyi sonuçlar alacağız. İlk önce bu şey mangalın şeyini böyle yağla aldırttırdım. Ee, pisliğini. Kuyruk yağıyla aldırttırdım. İnşallah alev vurmaz. Çocuk parkı var. Şöyle. Şu taraflar böyle şeyler var. Ee, piknik masaları var. Şurada da böyle bir salıncaklar var. Bayağı bir açık alan. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için değerli çünkü. Sizi çok önemsediğim için. Bakalım uzun süredir şey yapmadık. Becerebilecek miyiz? Hemen kedi de geldi buraya. Kedi orada bekliyor tabii ki. O da kısmetini alacak. Kedilerimiz, kedileri sevdiğimi anladı. Göz göze geldik şimdi. Hadi bakalım çevirelim şunları yavaş yavaş. Olmamış gibi sanki. Şöyle. Bugün de arkadaşlar da çağırdı. Görüşelim diye gidemedim de. Telefonla aradılar iki kişi. Ev, evdeyim zannettiler ama evde değildim. Her günümüz bir koşturmaca geçiyor sanki. Bir pazara gidiyoruz, bir çarşıya gidiyoruz. Bir e, Batuhan'ın peşinden derken zaman akıp geçiyor.
Şöyle başına geçelim bakalım. Zeytin ağaçları da varmış burada, dut ağaçları. Dut ağaçları var, zeytin ağaçları var. Aslında akrabalarımızı da çağıracaktık. Burada akrabalarımız da vardı ama kısa bir vakit olunca iki yüz saat kalacağımız için bir de buraya geleceğimiz de belli de değildi. Aniden oldu. Ondan şey yapamadık, arayamadık yani. Aklımızdaydı ama alışverişlerimiz de kaldı. Alışveriş yapacaktık. Zaman e, kalmayınca zaman kalmayınca böyle oldu. Küçük saatlere küçük saatlere böyle büyük şeyleri sığdırmaya çalışıyoruz. Şuradan bakalım. Bir de sucuk atalım. Şöyle. Bazen insana sessizlik, kafa dinlemek iyi geliyor. Çok konuşmalardan insan bıkıyor. En çok sevdiğim de sessizlik, kafayı dinlemek. Dırdır olmaması, sessizlik olması. Alevli gibi gözüküyor ama mangal çok çabuk hemen böyle pişirivermedi hemen. Birazcık daha pişmesi gerekecek herhalde. Şöyle çevirelim bakalım. Bugün de böyle geçsin.
Hiç kimseyi kafam almadığı için bu ara evden çıktığım gibi hiç sağa sola bakmadan resmen böyle kaçarak gidiyorum evde. Yani e, şey hastayım bir de rahatsızım, kafam da almıyor. O yüzden dolayı kimseyle şu an kafamı kaldırmadığı için hani görüşmek istemeyişimin sebebi rahatsızlıklarım. Kaçarcasına gidiyorum sanki sağa sola bakmadan. Konuşunca birazcık çenem ağrıyor o yüzden. <clears throat> Tabağı alayım da şu tarafa doğru kendimi atayım o tarafa. Sanki bunlar biraz pişmiş gibi geldi bana. Öbürkünlere geçelim. Yavaş yavaş artık bu tavukları alayım ben. Bunlar pişmiş gibi gözüküyor sanki. Biraz daha dursun. <clears throat> Kokusunla doymasak bari. Böyle yapan kişi çok fazla karnını doyuramaz ya. <laughs> Hazır geldiği zaman iyi gidiyor. Ama kendim pişirdiğin zaman birazcık tıkanıklık oluyor. İştah kesikliği oluyor. Kokusunla doyuyorsun. Burada aslında düğün de yapıyorlarmış da. Sanki böyle düğün düğün şeyleri var gibi. Sandalyeleri, düğün sandalyeleri var. Düğün masaları var, açık alanda böyle düğün yapıyorlar gibi gözüküyor. Bir tarafı düğün salonu, bir tarafı sanki piknik alanı gibi. En önemli şey hayatta yine sağlık. Sağlığınız olmadı mı hiçbir şey yapamazsınız. Sağlık önemli, önemsemeye başladım tabii ki. İnsan hastaneye gittikten sonra bazı şeyleri öğreniyor. Şunu da şöyle biraz daha pişsin, atalım.
Yüzüme yüzüme.
Şu tarafa geç oğlum. Şu tarafa geç. Karşı tarafa geç.
Tamam, buraya geçiyorum.
Duman gelmiş yüzüne biraz da Batuhan'ın. Her yer zaten duman dumana. Sadece biz değil.
Ne yapıyorsun?
Her taraf duman dumana.
Ver baba.
Ellerimle besliyorum ailemi çok sevdiğim için böyle. E, ellerimle hizmet ediyorum. Maşalarla uzatıyorum onlara böyle. O tarafa geç oğlum, köşeye. O biraz daha duman gelmez oradan.
Ya ya. Baba fıstığı ver. Baba fıstığı verir misin? Baba bu hayvan gözlüğüm değil mi benim?
Sanki bu da pişmiş gibi.
Ha benimki o.
Bunu da alayım. Evet.
Baba benim fıstıkları verir misin oradan? Şaka ver. Hadi teşekkür. Ne yapıyor? Yanında birazcık da cips ver. Hmm. Ama yanında bir ver. Abi sen bundan yedin mi?
Mangal yakmak insanın birazcık şeyine gidiyor, zoruna gidiyor.
Açtım biliyorum.
<clears throat> Zor oluyor yani. Benim için zor oluyor. Hazır burada getirdikleri zaman iyi oluyor.
Bunu ben.
Yanmış mangal.
Baba fıstıkları onları verir misin?
Geçen sene de yine buraya şeylerle gelmiştik. Eşimin arkadaşlarıyla yine gelmiştik biz buraya.
Hı.
Geçen sene sık sık geliyorduk. Şimdi artık zor.
Bir de niye?
Uzak olduğu için.
Bardağıma. Bardak. Baba bardak.
Ayrıyeten bir alışveriş için işte bir hafta sonra belki on gün sonra gene geliriz eğer ki bir yere gitmezsek. <clears throat> Bizim oralarda çok fazla bir seçenek yok. Yani ayakkabıdır, elbisedir, kıyafettir. İstediğin gibi bir şeyleri bulamıyorsun. O pişmiş gibi biraz. Evet, o pişmiş gibi.
Yapacağınız var mı acaba? Hani bir hemen domates koyup geleceğim de. Olsun yıkarız. Yok estağfurullah. Çok sağ olun.
Bu da pişmiş gibi gözüküyor. Bunu da alalım.
Müge de getirmişsin onu değil mi? Değil mi baba?
Şöyle.
Değil mi?
Bunu da atalım. Kendimi kırk yıllık ustalar gibi hissettim. Mangal ustası gibi hissettim kendimi. <laughs> Burada ekmek.
Anne ben ekmek alabilir miyim?
Şu biraz daha ısıtayım, veriyorum yavrum. Şimdi geri kalanını da büyük oğlana bırakacağım pişirsin diye. Tarık'a bırakacağım, ocağın başına geçecek. Ben oturacağım yemek yemeye. Hmm, biraz daha ısınmış gibi. Vereceğim şimdi, pirzolaları da atacağım. Araladım bir tane, şöyle atayım.
Ya geri kalan beş altı tane daha var orada pişecek olan. Şunları pişireyim alayım, ondan sonra oğlum sana bırakacağım. Şu şişleri alayım yak-, yakmayasın diye. Şöyle onlar bir... Ha, hellim peynirleri de geldi. O orası birazcık yağlı şey bu yağlı.
Baba bıçağı versene.
Bunlar hellim peyniri mangalda güzel oluyor. Bunlar da pişmiş gibi gözüküyor artık. Şimdi pirzolayı bir tane daha pirzola atayım oraya.